Valla Antalya bu çarşamba günü mesai saatinde buraya akmış sanki.
Efendim kayıttayım.
Yani diyorum ki bu mesai saatinde aşağıda fırtına vardı ya.
Benim bardağım burada.
O kayar bu ya, kaymaz o ya.
Hayır, ona binmek istiyor.
Leğen leğen.
Ben oturamam orada.
Çağatay Arsa Konutlar.
Bir dakika.
Valla Antalya bu çarşamba günü mesai saatinde buraya akmış sanki.
Efendim kayıttayım.
Yani diyorum ki bu mesai saatinde
Oğlum.
birisi orada kardan adam yapıyor. Gözlerine kömür takıyor, burnuna havuç takıyor.
Bunlar insanlar yok. Pikniğe gelmişler. Hepsi hep gelmişler.
Şuraya çek, şurayı, sol tarafı.
Bir dakika.
Yol boyunca piknikçiler, sağlı sollu yol boyunca piknikçiler gelmişler, böyle mangallarını yakmışlar, kardan adamlarını yapmışlar, kardan adamla birlikte mangal keyfi yapıyorlar.
Kardan.
<coughs> Pazar günü buralarda çok kalabalık olur, tadı çıkmaz.
Doğru.
Yani adım adım atacak yer kalmaz burada.
Kerim şimdi ne güzel görüntüler alıyoruz biliyor musun? Kayıtlar. Ama
Tabii kameramızdaki sallantı neden hoş
Şimdi konuş Kerim.
Şimdi kameramızdaki sallantıyı seyircilerimiz lütfen mazur görsünler.
Evet.
Üşümüş. Şimdi mazur görsünler sallantıyı. Neden derseniz, çünkü yollarımız biraz gevşek zemin. Şose asfalt olduğu için delik deşik. Ancak araba bile zor ilerliyor. Çamur içinde ve ister istemez araba hoplayıp zıplıyor. Biz de içinde hoplayıp zıplayarak gidiyoruz. Kameramız da bizimle beraber hoplayıp zıpladığı için görüntü kalitesinde biraz düşme olabilir. Bizi mazur görünüz lütfen.
Teşekkür ederim Kerim.
Şu anda üşümüş mevkiindeyiz. Bir önce tabelasını gördüğümüz gibi. Şimdi buradan acıkmış mevkine doğru hareket ediyoruz.
Susamış'a ne zaman varacağız?
Susamış birazdan. Birazdan.
Biraz sonra da Doyran Gölü'ne varacağız.
Bak taş ocak.
Çekiyorum.
Taş ocakları.
Taş annesini çektim.
Manzarası görünsün diye.
Çekecek başka bir şey bulamadım.
Karlar yağdı, güvendim dağlara.
Daha ayaklarım ısınmadı. Şu ağaçların tepeden görünüşe kadar güzel ağaçlara bakalım.
Şurası çok güzel. Şuradan Antalya, bir dakika. Şuradan Antalya manzarasını çek. Şu anda Antalya'yı 1700 metre yükseklikten seyretmekteyiz sayın seyircilerimiz. Burada Feslikana diyorum, alışmış ağzımız Feslikana. Saklıkent'e çıkarkenki mevkiyle
Evet.
Antalya'nın bir boşluk alanını bulduk. Buradan Antalya'yı seyrediyoruz.
Tamam. Kaçırdım tabelayı.
Abo.
Ne oldu?
Şu çok çukur var burada.
Şimdi güneş arkadan geliyor. Çok harika görüntüler biliyor musun?
Yol boyu görüntüleri, yol boyu görüntüleri.
Evet.
Köylüsü, kentlisi, artık sosyetesi, avamı hepsi buradalar. Hepsi dağa çıkmışlar. Kış boyunca. -10 derecelerde. Feslikan'da kaç dereceydi lütfen? -16 derece mi?
-16.
-16 derece ama 2600 metre yükseklikteki rakımdaki dereceden bahsediyoruz biz.
Saklıkent.
Sanki burası Erzurum yaylası oldu. Gördüğünüz gibi sayın seyirciler, herkes arabalarına binen, vurmuşlar kendilerini yamaçlara, kar topu oynuyorlar. Kar gezintisi yapıyorlar. Biz de kar gezintisi yapalım dedik ama bize para veren yok.
Oh, oh. Yukarıda.
Şu anda ardışlar yavaş yavaş belirmeye başladı. Tabii Feslikan'da ağaç yoktu. Şu anda ağaçlı mevkilere girdik.
Hep Feslikan diyorsun buraya ya.
Çekim yapacağız. Peki çam sakızı çoban armağanı çekim nasıl oluyor Mehmet Bey?
Ya Kerim Hoca video borç veriyorum ben de.
Şurası var ya.
Yani.
Bak Mehmet Bey bir dakika.
Böyle 200-300 lira hiçbir beş.
Şimdi Mehmetciğim bak şu anda güneşi kaybettik. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşi zaptı yakın derken güneşi kaybettik. Ve şu gölgedeki manzara gerçekten harika bir manzara. Ardıç ağaçları ve kışın uyumu. Bir de yapraklarını dökmüş. Burada gördüğünüz bazı ağaçlar var. Bunlar nar ağaçları galiba. Nar ağaçları yapraklarını dökmüşler. Ama iğne yapraklı ağaçlar ardıç yapraklarını dökmemişler. Güzel bir manzara olduğu kanısındayım.
Tamam.
Benimki kazanırsa Çerpez'den kazanır. Çerpez, Çerpez. Bana göre Çerpez ailesi ne haber diyorlar. Şu anda karlı bölgeyi terk ettik ve artık ısıl bölgeye geldik. Artık bundan sonra kar ortalıkta yok. Karsız bölgeye veya karsız bölgeye. Bundan sonra kar etmeyeceğiz. Kara bakmayacağız ve karsız şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Buyur. Çekiyorum arkadaş.
Şu anda sayın seyirciler Çamlık mevkiine geldik. Yani yukarılar yükseldikçe, rakım yükseldikçe ardıç, daha sonra da artık ağaç olmuyor. Şu anda rakım 800-900 metrelere indiği için Kızılçam mevkiine geldik. Bundan sonra bol bol çam havası alacağız.
Yolumuz da düzgünleşti biraz. Güzelleşti. Artık sarsıntılar pek olmuyor. Sarsıntılar da kayboldu. Kamera görüntüleri net ve sallantısız olmaya başladı.
Şehre geldik.
Asfaltı buradan 1000 kat daha düzgün ya.
Tabii canım, burası jilet gibi.
Dursun.
Evet. Gerçi kim şikayet etmezler ya.
O kadar dediğin gibi.
Oy çeşmecik, çeşmecik. Bana ne olur bir yudum su ver içmecik. Nedir senin bu kış gününde suyun kesilmiş, bitmiş. Neden? Neden biliyor musunuz? Burada gördüğünüz gibi her taraf buz. Bu küçük çeşmede de küçük olukla aktığı için buz tutmuş ve su vermiyor.
Tahta Çeşme.
Tahta çeşme. Her yanı ilginç. Tahta çeşme. Oy çeşmecik, çeşmecik. Ne olur bana bir yudum su ver. Şu anda sayın seyirciler, Saklıkent dönüşü yol üzerindeyiz. Doyran köyüne, yani beldesine yaklaşmak üzereyiz. Bundan sonraki çekimlerimizi Doyran Göleti'nde devam ettirmek istiyoruz. Saklıkent dönüş güzergahı yol çekimleri. Mehmet Sökmen,
Kerim Eraslan, Lütfü Beyhan.
Lütfü Beyhan.
Doğa üçümüzü de korusun. Çünkü biz gerçekten ciddi bir görev yapıyoruz. Güzelim yurdumuzu tanıtıyoruz.
Doğa severler, dağ severler, doğa severler.
Evet.
Su severler, kar severler, ağaç severler. Evet, şu şeyin rakım 970 metre şu anda. Bakacak beli. 970 metre.
Evet.
Yani burası o zaman daha yüksek o zaman Lütfü Hoca öyle. Çağlarca buradan.
Değil.
He?
Burası daha yüksek.
Burası daha mı yüksek?
Ha.
Demin geldiğimiz yer. Bunlar da çekiyorlar.
Burası da bir böyle o portakal durağı gibi şey. Seyirlik durak yani burası da.
Zaten çektim ben orada.
Lütfü Hoca yolunu mu şaşırdın sen? Ne ya? Niye geziyorsun?
Önde çekinelim dedim.
Antalya manzarası.
Şurada aslında çekilecektik de kaçırdım orayı.
Neyse orası biraz kalabalıktı. Burada çekinelim.
Öyle yapalım. Şuradan gördüğünüz gibi.
Sen bakıyorum da yolunu kaybetmiş gibisin. Ne işin var buralarda ya?
Ne bileyim şu arabaya bak.
Bu soğukta, bu kış gününde.
Arabaya bak nasıl çamur olmuş o.
Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Sevgili dostlar, Antalya Saklıkent arasından selamlar. <laughs>
Şehirde herkese çok hızlı ulaşacaksınız. 2.701 ve sadece Vodafone'da.
Şimdi reklamlar.
Şu kayaları çekeyim ya. Bak sonbahar renkleri, kış renkleri.
Burası Geyikbayırı seviyesinde. Çağlacan'dan düşük burası.
Burası Geyikpınar'dan da düşük şu anda.
He?
Şu anda Geyikpınar'dan da düşükteyiz. İndik geldik şehre. Hani çakırların üstündeki mesafe var ya Şeker Hocam.
Hı.
Sorayım mı şuna? Artık burada falan kalsak bir iki ayda kurtarırlar bizi, değil mi?
Tabii ancak.